Durup dururken nasıl kesilir elektrik? Belli ki Serhatlar hazırlıklıymış. Biz onları keklerken onlar da bizi kekliyormuş.
Ya baba konu Serhat meselesi değil. Allah aşkına sen beni dinlemiyor musun?
Buyur Ertan Efendi, dinliyorum.
Topçuoğlu'nun her başarısızlıkta suçu bana atmasından bıktım diyorum sana ya. Ettiği hakaretlerde cabası zaten. Yok. Yemin ediyorum var ya ilk fırsatta bunun kızından boşanacağım ben.
Ne dedin sen?
Merve'den boşanacağım diyorum baba. Bu evlilik sürdüğü müddetçe Topçuoğlu'nun prangası benim ayağımdan çıkmayacak. Kendisi söyledi işte. Güvenmiyor bana, işleri de bırakmayacak.
Güvenmiyorsa kabahat senin. Salak salak işlerin yüzünden.
Bana bak. Benle doğru konuş bundan sonra. Senin karşında çocuk yok. Yeter artık.
Sen kiminle konuştuğunun farkında değilsin galiba. Karşında babam var senin.
Ne olmuş yani babam varsa? Ne yapacaksın Allah aşkına? Annemi bıçakladığın gibi beni de bıçaklayacak mısın? İstersen bıçaklamadan önce bir temiz döv burada beni. Zaten babalık namına yaptığım tek şey bu.
Terbiyesiz herif! Yıkıl karşımdan it!
Git ha? Git ha öyle mi? Ulan var ya İsmet Ali'nin de senin de bana hakaret etmenizden bıktım artık. Bundan sonra benimle konuşurken doğru konuşacaksın. Yoksa babam demem sokarım bu bıçağı bir tarafına senin. Anladın?